Evet, Kovboy Abi kanalına hoş geldiniz çocuklar. Şimdi sizinle sevimli köpek oyunu oynayacağız. İşte sevimli köpeğimiz ve altın toplamaya başladık çocuklar. Evet, hızlı hızlı koşaraktan altınlarımızı topluyoruz. Evet, ileride bir kütük var. Üzerinden hopladık. Şimdi ortadaki altınlarımızı topluyoruz. Şimdi solda. Evet, dalın altından eğilmemiz lazım. Eyvah, eğilemedik. Kafamızı vurduk çocuklar. Kafamız acıdı biraz ama olsun. Yeniden başlarız. İşte karşınızda sevimli köpeğimiz. Şimdi tekrar altınları toplamaya başladık çocuklar. Evet. Şimdi altınları toplayarak koşuyoruz. Evet, sağda bir rampa. Rampadan çıkıp altınları topluyoruz. Şimdi ortadaki rampa. Evet, bir mıknatıs bulduk. Şimdi ortadaki büyük rampadan koştuk ve altınlarımızı mıknatıs sayesinde topluyoruz çocuklar. Şimdi ortadaki rampa. Evet çocuklar, mıknatısımız hala devam ediyor. Şimdi kütüğün üzerinden hopladık. Evet, mıknatısımız gitti. Şimdi soldaki. Evet, dalın altından eğildik çocuklar. Şimdi hopladık. Ev kahve fincanları. Evet, şimdi kütüğün üzerinden hopluyoruz çocuklar. Şimdi dalın altından eğildik. Yuvarlandık. Ne güzel yuvarlandık. Evet, şimdi solda altınlarımızı toplamaya devam ediyoruz. Sağdaki altınları toplayalım. Bir yay bulduk. Bir deneyelim, nasıl zıplıyoruz bakayım. Oo, müthiş. Evet, altın toplamaya devam. Kütüğün üzerinden hopladık. Evet kuşlar, altından eğilelim. Evet. Şimdi solda. Oo, bir kuş kümesi daha. Altından eğildik. Evet, altınlarımızı toplamaya devam ediyoruz çocuklar. Şimdi ana yola çıktık çocuklar. Evet, bir boru. Borunun içinden altınları toplayalım. Engelden hoplayalım. Tekrar sağdaki borunun altından. Şimdi ortadaki boru. Evet, şimdi tekrar bir engel atlıyoruz üzerinden. Sağdaki boruya girdik. Altınlarımızı hızla toplamaya devam ediyoruz çocuklar. Ne kadar çok altın toplarsak o kadar iyi. Evet, şimdi sağda. Engelin altından geçiyoruz. Engelin üstünden, engelin altından üstünden. Evet. Gökkuşağı. Şimdi altın kümeleri var. Altın kümelerini kaçırmayalım çocuklar. Hepsini toplayalım. Oley! Ne güzel seviniyoruz. Bakın, zıplıyoruz, zıplıyoruz. Altın kümelerini topluyoruz. Oley! Şimdi koşmaya devam edelim çocuklar. Evet, solda bir altın. Onları toplayalım. Evet kuşlar, altından yuvarlanalım. Şimdi engelden hopladık. Tekrar kuşların altından yuvarlandık. Engelin altından geçtik. Engelin üstünden geçmemiz lazım. Evet, geçtik, başardık çocuklar. Şimdi engelin üstünden atladık tekrar. Şimdi altından. Evet çocuklar, bir engel daha üstünden, altından. Oo, müthiş. Üstünden atladık. Oo, kuşlara bakın, gördünüz mü çocuklar? Renkli renkli kuşlar. Şimdi engelin üstünden atladık. Evet. Altından yuvarlandık. Koşuyoruz. Evet, kuşların altından yuvarlandık. Bir engel. Engelin üstünden atladık. Evet.
Atlamaya devam çocuklar. Ne kadar çok altın toplarsak o kadar iyi. Evet, altınları toplamaya devam ediyoruz şimdi. Eyvah, kafamızı vurdu. Oyunların devamı için kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve likelamayı unutmayın çocuklar. Kendinize iyi bakın.